Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sol Yanım dizisinin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni fragmanda Cemre Serra'nın canını sıkmaya devam ediyor. Selim'in nerede olduğunu sorduğu anda Selim oraya geliyor ama yine de Cemre'nin vazgeçmeye niyeti yok. Serra bunlarla baş edememekten korkuyor ama Selim'in bakışları onu aşka çekiyor.